Kitle jî kêlokî mezin bû, kêlokek xwe mirîşkê bû. Doğuştan engellidir, epilepsi hastasıdır. Son iki yıldır karaciğer kanseri tedavisi görüyor. Mikrofon. İnşaat işi yapıyorum. Dört çocuk babasıyım. Ee, oğlum Umut Rüzgar Cizre iki bin on beş olaylarında evimize isabet eden bir cisimle kirada içinde kirada oturduğumuz ev maalesef yıkıldı. Tabii biz sadece üzerimizdeki elbiselerle çıktık. E, o zaman eşim e, Umut Rüzgar'a hamileydi. Tabii o psikoloji, o e, psikolojinin verdiği hasar e, sonucunda işte Umut Rüzgar erken doğdu. altı yüz altı aylıktı. E, bu dört ay, beş ay Batman e, Özel Hastanesi'nde e, küvette kaldı. Sonrasında biz getirdik. Herhangi bir sorun yokken bir gün e, bir buçuk yaş aşısı yapıldıktan sonra ertesi sabah çocuğum e, nöbet geçirdi, havale geçirdi. Tabii biz doktorlara götürdük, e, götürdüğümüz e, şeyden götürdüğümüzde epilepsi hastası olduğunu öğrendik. O nöbetler epilepsi hastasından dolayıydı. O epilepsiden dolayı nöbet geçiriyordu. E, son tabii e, son iki yıldır iki bin on dokuz Aralık e, iki, iki yıl oldu. Oğlum karaciğer kanseri hastası e, tedavisi görüyor. Hiçbir şekilde dışarıdan bir destek almadığımız halde Allah'a çok şükür o günler az da olsa geride kaldı. Bizim maddi imkanlarımız da pek e, hatta diyebiliriz ki yoktu. E, oğlumdan dolayı yurt dışı veya e, batı, batı illerine de gidemediğim için Cizre, e, Cizre mahalle arası işi olduğu anda gidip çalışıyoruz. O da ayda on gün ancak iş var yok. Onu da evin masrafına, e, kirasına, e, e, bu e, ikizlerin masrafına mı gidecek? Yoksa dediğim gibi bu hasta kontrolleri için yollara mı vereceğiz derken biz e, bunları hesaplarken, kendi hesabımızı bu ince ince dokurken E, hemen akabinde geçen aydı, en son geçen ayda bize gelen bir telefonla e, maalesef yani dediğim gibi e, bir daha bir daha hayal kırıklığına uğradık. E, çünkü yani gerçekten bu zorlu süreçte nasıl mücadele ettiğimizi en azından biz e, var olan umudumuzu da artık yitirdik. Çünkü e, gelen telefon TEDAŞ kurumundaydı ve e, kuruma gelmemi istediler. E, gittiğimde e, on iki bin sekiz yüz otuz T L bir cezan var, ödemen gerektiğini söylediler. Ben bir yılda bu parayı tutamamaz, tutamazken zaten iki yıldır ben hiç çalışmıyorum. Çalışma durumum olmadı. Ancak ben hastamla ilgileniyordum. Yani e, buna da yaşamak derse zaten evet. Yani ayakta kalmaya çalışıyordum. Tabii bu TEDAŞ'ın verdiği cezayı ödememin imkanı, hatta hiç imkanımız yok. Mümkünü de değil. E, tabii onlar da e, sürekli e, bize gelen mesajlarla e, bu cezanın ödenmediği takdirde enerjinin kesileceğini söylüyorlar. E, benim e, tabii biraz daha durumum özel çünkü çocuğum engelli, buhar makinesine bağlıdır. Hemen e, e, günde üç öğün, iki üç defa e, buhar vermek zorundayız. E, başka makineler de gerekiyor. İmkanlarımız olmadığı için hastaneye götürüyoruz. Orada oksijen veriyorlar. Ama enerji kesildiğinde, elektriğimiz kesildiğinde e, tabii bunun e, sonuçları ağır olur. E, vebali büyüktür. E, tabii biz e, yetkililere e, çoğu platformda seslendik. Biz dedik TEDAŞ e, kamulaştırılsın. Bütün diğer devlet e, e, devletin e, özelleştirdiği kurumlar gibi biz TEDAŞ'ın da kamulaştırılmasını istiyoruz. Hem de acilen.